Bu X yayını kuleye bağlı. Hadi. <laughs> Bu Mega Şövalye ile biraz daha oynaşacağım ya. Dün Mega Şövalye evrimiyle birlikte Haydut <laughs> kuleye ulaştırmaya çalışmıştık. Sadece hani Mega Şövalye bir, bir şeyleri kaldırınca Haydut e, zıplama pozisyonuna geçiyordu ya. Onu kullanarak oyun kazanmaya çalışmıştık. Bugün <laughs> bugün çok daha çok daha inanılmaz bir şeyle karşınızdayım. Bugün Mega Şövalye'nin zıplatmasıyla X yayını kuleye bağlamaya <laughs> çalışacağım. Ve bu video muhtemelen muhtemelen son John Wick konuştuğum video olacak beyler. Ve de Y K S iken kardeşim yorumlarda şey dedi. Abi lütfen hani spoiler vermeden konuşur musun dedi. O yüzden bu videoda maalesef ki spoiler da olmayacak. Abi e, dördüncü filmi izledim de. Bu adam yine dünya metanın en iyi destesini oynuyorlar galiba. Dün de bu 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 desteğe karşı Haydut'la birlikte kazanmıştım. Bakalım X ile de birlikte kazanacağız mı? Dart Goblin onu... <laughs> Oğlum bir de kuleye de vuruyor. <laughs> Sen babanın dibisin. Bu arada burada baya bir iksirde kârda oldum. Hani en azından dört iksir falan kârdayız ya. O mini Pekka'yı attıktan sonra. Ki... Oo, adam yıldırım atıyor. Black Jew kardeşimiz. <laughs> Çarpma da attı. Şimdi Dart Goblin'i hızlı döndürebiliriz ya. Ben o yüzden bunu köprüden sallıyorum. Belki tepki falan verir. Tepki vermese de en azından arkadan şey attığında, dev attığında ben de arkadan Mega Şövalye atarım diye şey yapayım. Abi dördüncü filmi sevmedim ama hani dördüncü film kötü değildi. Sadece hani damağımda bıraktığı tadı sevmedim desem. Oo. Beyler pompa kurmuşken bence biz X'yi patlatalım. Çünkü pompaya karşı hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Ve o Mega Şövalye ile birlikte o devi zıplatabilirsem, ki zamanında da bir başka bir şey koymazsa bu X yayını kuleye bağlı. Hadi! <laughs> İşte bu. İşte bu. İşte bu beyler. <laughs> Bak ya, adam panikledi. Adam panikledi ve Mega Şö- şey Mega Şövalye'ye evrimlisine Mini Pekka attı ve Mini Pekka da ölüyor. Şimdi Mega Şövalye'yi de kesemeyecek. Abi bir de öbür taraftan oynamıyor. Biz, bence biz bir defansif X'yi patlatalım. Çünkü zaten hala o Mega Şövalye ile ilgilenmek için iskeletler atıyor. Oraya yıldırım ve artı çarpma geldi. Hiç sıkıntı yok. Onu şöyle yapalım. Şöyle Elektro <laughs> Elektro biraz erken. <laughs> Şimdi ona Mega Şövalye bırakacağım. Evrimli kartopum var. Hiç sıkıntı yok. yirmi sekiz saniye dayanır mıyız? Umarım <laughs> dayanırız beyler. Umarım dayanırız. Şimdi şöyle yapalım, şöyle yapalım. Dart Goblin'in güzel bir cevabı olması lazım. Evet. Ama ondan sonra da yarasalara cevabı yok. Tamam, güzel güzel. Dün de, <laughs> dün de bu makarayla, tam bu makara değil tabi de evrimli Mega Şövalye ile kaldırıp şey yapıyordum. Bu hayduta vurdurmaya çalışıyordum. O makara... Allah lan.
Abi elek-, yemin ediyorum internette bir sıkıntı mı var bilmiyorum ama elektro ruhlarım benim geç düşüyor. Fucking inanılmaz geç düşüyor hem de. İnanılmaz geç düşüyor. Bu maçı almamız lazım ve adam makaramızı da biliyor. Abi bu maçı kaybedemem. Bu maçı kaybedemem beyler. Bu maçı kaybedemeyiz. Şimdi bunu attığımda evet başka bir şey atacak yere. Ama çok güzel ki biraz e, koruyamadı. Tamam çok güzel. Dart Goblin'im yaşıyor. Hadi lan. X'i kuleye bağlanman lazım. Hadi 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 bağlandı bağlandı bağlandı. Evrimli kartopum da var bu arada. Eğer X'in bağlanmasaydı evrim kartopuyla. Onu bence bak evrimli Mega Şövalye ile X'ini bağlamayı başardık. Şimdi evrimli kartopuyla. Hadi lan. Fucking troll desteğiyle. Hadi lan. Meta'nın en iyi destesine karşı kazanma. Oğlum bir şey diyeyim mi? Beyler. Fucking kazanı bir... Çarpma geldi. Ne olur elli üçten fazla vur. <laughs> İşte bu oğlum, işte bu oğlum, işte bu oğlum. Fucking adamın daşşağını ezerler ha. Orada dikkatli olacağınız. Tabii sizi, sizin daşşağınızı ezmem. Değerli izleyicilerim benim. Ama rakibin daşşağını patlatırız. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Yani sen ne kadar metadeste, ne kadar lag falan filan hani o elektro ruhlarını görmezden gelirsek ya hani izlenme için abi fucking birazcık maçın çekişmeli olması lazım, anladın mı? Bir ben kazanıyor gibi bir o kazan, hani anladınız mı? Yoksa ilk dakikadan çıkar izleyici. <laughs> Bilmiyorum ya, John Wick üç. Allah'ım yine aynı deste bu arada. Mega, Mega Minyon'un oynandığı başka deste bilmiyorum ben. Evrimli kartopumuza dönelim. Oo. Belki Lavsası falandı. Barbar varili yoktu o destede. Ben... Oo. Bakın işler garipleşmiyor. Şu an golem olduğunu düşünüyorum. Az önce dev olduğunu... Lan oğlum ne oynuyor bu adam? Anlamadım. Vallahi anlamadım. Ama adamın zehri olması biraz üzücü bir haber. Ve evrimli kartopumuza dönelim bence. Tamam. John Wick, John Wick üç. Bak ilk John Wick... Oo. Oğlum bu adam hala çok garip ya. Bu adamın golem oynadığını düşünüyorum ama hala şu an. Bu adamın golem oynadığını düşünüyorum. Sadece bilmiyorum, çok garip bir destesi var. Oduncu falan çıkartırsa yüzde yüz golemdir de zaten. Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Tamam bu adam golem ya, golem golem. Bu adam golem. Oraya zehir atacaktır muhtemelen. Ama hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ben şimdi evrimin kartopuma da dönmüşken, evrimin <laughs> mega şövalyeme de dönmüşken ve adamın iki tane havaya bakan kartı var. Havada uçan kartı var. Biz bir X yayını yapıştıralım ya. Biz bir X yayını yapıştıralım. John Wick bir, iki, üç böyle hani bana Fucking abi inanılmaz ya. Golem oraya mı at? Bir de çarpma atıyor. Çarpmanın seni kurtarabileceğini düşündün mü gerçekten? <laughs> Abi dünyanın en korkunç bir fikri ya. Mega Şövalye ile bir, bir şeyleri havaya uçurup yere bakan kartları kuleye bağlama işi ya. Bakın dün Haydut'la birlikte yaptım bak, bir de Mini Pekka atıyorlar. Abi evrim Mega Şövalye değil, Mini Pekka counterlamıyor ki. <laughs> Vuramadan uçuyor ki. Fucking bunlar ne zaman öğrenecek abi bu? Bir şey değil mi bak? Şöyle yaptık. Onlara Mega Şövalye ile gezeceğim. Bir daha Mega şey Golem falan atarsa da ona da şey atarız diye düşünmüştüm. Evrimli kartopu. Tamam, hiç sıkıntı yok. En azından birazcık hasar vurduk. Adamın bir de zehir attığı yönden oynamıyorum ki bilerek de. <laughs> Bu arada evrimli Mega Şövalye'ye tekrardan döndüm. Evrimli kartopum da var. Bu adam <laughs> bu adam nane yedi beyler. Bu adam <laughs> nane yedi ya. Abi inanılmaz bir fikir. Fucking nereden? Oho, bir de golemi arkadan basıyor. Bir de golemi arkadan basıyor. Bir de golemi arkadan basıyor. Oraya şöyle bir şey yapalım. Oh fuck. Böyle bu sefer lag değildi galiba. Bilmiyorum. Bu seferki lag değildi. Oğlum bok yedik bu arada. Defansif X Y şart. Ee, şimdi şöyle. La, tamam. O kulemize bağlansın. Buraya bir mega şövalye şart. Buraya bir mega şövalye şart. Tamam. Bir de elektro ruhu şart. Oraya bir de kartopu atalım. Tamam. Slow, her şeyi slowlasın. Tamam. Abi fucking bu adamlar niye evrimi mega şövalye mini pekka atıyor ya? İnanılmaz bu arada. Şimdi tekrardan da kartopuma döneyim. Tamam, onu şöyle yapalım. Kartopuna da dönelim. Çok güzel. Tamam. Abi fucking inanılmaz geçiyor şu an bu ma- videodaki maçlara. Ben bir evrimi mega şövalyeme döneyim ya. Dur. Evrimi kartopumuza döndük. Evrimi mega şövalyeye döndük. Buraya şey atar mı? Golem ortaya bir yere. Yok, atmadı. Ama evrimli kartop... Oh. Çok fena bir... Oh. G G. G G bitti maç. Bitti maç. Bitti. Çarpmasını da kullandı. Bitti <laughs> maç. Bitti bitti. Bitti bitti bitti. <laughs> Abi fucking abi me- evrimli mega şövalye ne kadar eğlenceli bir şeymiş ya. Abi adam bir de bravo diyor. Abi çarpmayı atarken bana sordum dedin mi? Lan çarpmayı atarsam bu adam evrimli kartopu atarsa ne yaparım diye. Düşündün mü hiç? <laughs> Abi fucking çok eğleniyorum ya. Dün de Evrimli Mega Şövalye ile Haydut bak. üç iksirlik Haydut'u kuleye ulaştırdıydım. Bugün de X yayını kuleye ulaştırıyoruz. Fucking çok eğleniyorum ya.
John Wick bilmiyorum abi. John Wick bir iki üç. Hani ben de böyle diye bir his uyandırmıştı. John Wick dört. Oha, Türk mü geldi lan yoksa karşıya? Please let me win. Lütfen kazanmama izin ver. Adında bir Türk kardeşimiz. Var da bir şey değil mi? Türksen göster ürksün kardeşimsin. Niye please let me? Yani kazanmama izin ver. Hayırdır abi? Dilenci miyiz? Var da adam şövalyesini çıkardı ya. Biz bir X Y kola, hani yakın menzil X Y'nin antidir biliyorsunuz ki. E, bilmiyorsanız da söyleyiverdim beyler. Öğreniverin. Tamam. Ama onu şöyle bu tarafa çeksek. Abi roket geldi. Neyse hiç sıkıntı yok. Dart Goblin'imiz kuleye yapıştı ve yarasalar. Yarasalar. Hadi. <laughs> Abi bir tane bir tanesi belki vurur dedim. Yaşar dedim de. <laughs> Yok abi lan bugün bu, bu videoda çok eğleniyorum bu arada beyler. Ben <laughs> inanılmaz eğleniyorum ya. Abi böyle bir da of. Vaa, hayır ya. Abi X Y videomda hayır ya. Gerçi dünkü Dünkü boss şey haydut video, boss haydut değildi. Haydut oynamıştık beyler, yanlış anlaşılmasın da haydut videomda da bunları görmek istemezdim. Muhafızları görmek istemezdim de yani ilk seride direkt hiç. Ben gerçi bu arada bizim tek havaya kaldıran kartımız Mega Şövalye olmadığı için bence şanslıyız ya. Ben yine de iyi ki evrim kartopunu almışım bu arada. Çünkü muhafızlar arkadan bastığını düşünelim. Şuralarda falan dur nasıl göstereyim? Heh, şuraya falan geldiklerinde ana kuleyi açma pahasına ben yutarım ya bunları. Şuradakileri görmez diye düşünüyorum. Şurayı yutarsak evrim kartopuyla bilmiyorum, bağlanabiliriz. Adamın çarpması da yok gibi. Hmm. Önce, önce bir arkadan Mega Şövalye bırakalım biz bence. Mega Şövalye köprüye gelirken hem de iki x'e de Allah'ım bismillah. Bence biz burada agresif oynayalım ya. Biz burada agresif oynayalım. Tamam. Allah'ım roketi var adamın ya. Roketi var adamın ya. Ulan ona rağmen biraz da vurdu da. Tamam, Mini Pekka'yı Mini Pekka'yı halleder Evrim Mega Şövalye. Biz şöyle şuna savunmaya çalışalım. Hatta ona Mega Şövalye de atacağım. Oraya da yarasalar atalım. Evrimi kartopum hazır iskelet ordusu için. Abi fucking Mini Pekka'nın... Oğlum bir de oyun kasıyor. Ne oluyor <laughs> şu an? Abi Mini Pekka geldi, Dart Goblin'imi kesti. Sokarım borusuna beyler. Sokarım borusuna. Şimdi evrimli, evrimli Mega Şövalyem varken o elektro dev kuleye vurmaz. Evrimli Mega Şövalyem varken o e, Mini Pekka da bir işe yaramaz. O yüzden şöyle yapalım. Tamam. Allah'ım adam elektro dev fucking elektro dev muhafızlar oynuyor ya beyler. Adam.
X'yi, X'yi atmam lazım. X'yi atmam lazım beyler. X'yi atmam lazım. Tamam oradan mini şey Mega Şövalye ile ilgilenirken <laughs> Mega Şövalye Mega Şövalye <laughs> öte attığı için dur. Abi abi iskeletler ha bugün düşecek mi? Tövbe, yine aynı vaka yaşanıyor da. İlk maçtaki vaka yaşanıyor da. Hmm. Abi fucking Mega Şövalye orada mini Pekka'yı zıplattığı için Dart Goblin'i kuleye baktı. Ama adamda roket var beyler. Ben bu maçı nasıl al... Aha şu an roketi iksiri yetmez. İmkanı yok. Abi a, a, fucking ama hayır ya. Ben tekrardan da X'yi kuracağım bu arada ya beyler. Oraya çünkü evrimli kartopumu fucking birazcık da risk almak lazım diye. Allah'ım ya. Çerçöple halletti bu sefer de ya. Şimdi risk aldık almasına da risk götümüze girecek ya. Hasar yemesek daha iyiydi. Adamın roketi var bir de. İnanılmaz. Oraya bir kartopu atalım, bir de yarasalar atalım. Tamam. Şöyle yaptım bir de. Tamam. Tamam, çok güzel. Şimdi e, tekrardan da X'i... Abi bu maçı kazanmak istiyorum ya. Adam muhafızlar <laughs> elektrodevle oynuyor. Hani bu adama karşı... Hadi lan zıplat onu, kuleye bağlansın. Hadi. Abi ama hayır ya. Hadi. Abi hayır. Hadi. Abi tekrardan da X'yi atarsak. Roketini de attı. Evrim kartopumuzu da kullanırsak. Hadi ama. Abi hadi ama. Hadi ama ya. Hadi ama ya. Abi beyler ya. <laughs> Ya. Fucking epilepsi krizi geçireceğim şimdi. <laughs> Adam elektrodem, roket, muhafızlar oynuyor ya. Abi nasıl ya? <laughs> Bir de emoji atıyor, bir de emoji atıyor. Kafayı yiyeceğim şimdi ha. E A Türkiye klanını boykotluyorum. Fucking E A Türkiye klanına kimse katılmasın. E A Türkiye klanındaki herkesten nefret ediyorum.